Urfa'da yapılan en güzel projelerde olmaya devam ediyoruz dostlar. Bakın şu anda Diamond Towers projesindeyiz. Burada Smeg Ankastre cihazlarımız ve küçük ev aletlerimizle biz de olacağız. Bakın mutfaktayız şu anda. Mutfağa dolaşıyoruz sizinle beraber. Mutfakta Smeg Ankastre cihazlarımızı kullandık. Linea serisini tercih ettik. Bakın mutfakta ışıklandırmalar, aydınlatmalar, bütün detaylar düşünülmüş. Bu proje gerçek lüks mottosuyla yapıldı. Yani şöyle demek istiyorum. Şu anda bu proje Güneydoğu'da yapılan en yüksek konut inşaatı ve içindeki detay, detaylarıyla gerçekten e, lüksün sınırlarını zorluyor. Bakın Smeg Ankastre cihazlarımızı tekrar gösteriyoruz sizinle beraber. Bakın Linea serisi ocak, fırın ve mikrodalga gerçekten projeye çok yakışmış. Bütün detaylarımız, bakın Smeg hamur yoğurma makinemiz köşede. Bu projede olmaktan gerçekten gurur duyuyoruz. Mavi Yapı ve Yetimoğlu İnşaat'ta bu projede bizimle beraber çalıştıkları için teşekkürlerimi iletiyorum.